Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Eğitim serimiz devam ediyor. Videoları sırasıyla izlemeseniz bu videoyu anlamazsınız. Böyle şeyler geliyor. Aradan çekip bir tane video izlememelisiniz arkadaşlar. Sırasıyla izlemeniz lazım. Çok sorulan bir konu var ve küçük yatırımcıyı, hatta bireysel yatırımcı desem daha doğru olur. Bireysel yatırımcının en mağdur olduğu konu bedelli sermaye arttırımı. Şimdi geldik sermaye arttırımları kısmına. Bedelli sermaye arttırımını tahsisli, bedelsiz, temettü, kar payı, bunların hepsine bakacağız. Ama bugün bedelli sermaye artırımına bakacağız. Çünkü bedelli sermaye artırımı diğerlerinden biraz farklı. Yatırımcı bilmezse mağdur olduğu bir sermaye artırımı. Yatırımcının çok dikkatli bakması lazım. Evet arkadaşlar, yine de, yine söylüyorum. Eğer borsayı bilmiyorsanız ve borsayı da öğrenmek istemiyorsanız hisse senedi yatırımcılığından uzak durun arkadaşlar. Burada para basılmıyor. Burada burası bir oyun değil arkadaşlar. Burası yatırım yeri. Aynı gayrimenkul yatırım yaptığınız gibi hisse senedi yatırım yapıyorsunuz. Gayrimenkulde aldığınız arsanın altından doğalgazın geçtiğini bilmiyorsanız o arsayı almayacaksınız arkadaşlar. Alırsanız oraya bina yapamazsınız. O arsayı yok paraya satarsınız. Piyasada uyanık dolu arkadaşlar. Bütün yatırımlarda uyanıklar dolu. Uyanıklar sizi bir, bir şekilde kandırır. Siz de bu hisse senedi yatırımını, sermaye piyasalarını oturup öğreneceksiniz. Hisse senedi yatırımı atla deve değil arkadaşlar. Çok basit. Dört işlemle öğrenilebilecek bir yatırım. Öğrenilebilecek olduğunu da ben geçmiş yıllarda arkadaşlarımdan, çevremden oluşan mağduriyetlerle ve kendi tecrübelerimle beraber halk dilinde borsaya nasıl yatırım yapılır, hisse senedi yatırımı nasıl yapılır, şirket ortağı nasıl olunur sıfırdan başladım anlatmaya. Bugün geldik küçük yatırımcının en çok mağdur olduğu, patronların da şirket sahiplerinin de bu konuyu en çok kullandıkları bölüme geldik. Bedelli sermaye arttırımı bölümüne geldik. Hadi şimdi gelin yakından bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım şirketler bedelli sermaye arttırımını neden yaparlar? Şirketlerin bedelli sermaye arttırımını yapmalarının sebebi şirketler borç batağındadır arkadaşlar. Borçlarını ödemek için yaparlar. Çok ciddi nakite sıkışmışlardır. İşletme sermayesi yapabilmek için, işleri döndürebilmek için mal alacaktır. Mal alacak dahi parası yoktur. Onun için bedelli sermaye arttırımı yaparlar. Sonra şirketlerin nakitleri vardır ama büyük yatırımlara girecektir. Kredi çekemiyordur. Öz kaynağından daha büyük kredi çekemezler. dört katından beş katından daha büyük kredi çekemeyecektir. Ya da kredi oranları çok yüksektir. Dışarıdan bir sermayeye ihtiyacı vardır. Evet, siz daha önceden şirkete ortak olmuştunuz zaten. Şirkete bir para vermiştiniz. O verdiğiniz parayı katlamak için şirkete girmiştiniz. Ama şirket bir dakika dur dedi. Benden para kazanmadan önce bana biraz daha para vermelisin. İşte bedelli sermaye artırımı bu dedim, bu demek arkadaşlar. Şirkete bir para verdiniz, ekstra bir para daha vereceksiniz. Da, şirket daha önceden halka arz olmuştu. Zaten piyasadan bir para almıştı.
Şirket şimdi sermayesini büyütmek istiyor. Yani kendi işlerinden kendi yağında kavrulamadı tabiri caizse ekstra bir sermaye arttırımı kararı aldı. Yani yatırımcılarından, ortaklarından bana biraz daha para verin. İşte şu açıdan kullanacağım, bu açıdan kullanacağım diye bir açıklama yapar. Fon kullanım yeri raporu açıklar. Bedelli sermaye arttırımından elde ettiği fonu nerede kullandığına bakacaksınız. Eğer mantıklıysa şirket büyüme yönünde, yeni yatırımlar yönünde bedelli sermaye arttırımı yapıyorsa bunu az da olsa olumlu karşılayabilirsiniz. Ama genelde bedelli sermaye, sermaye arttırımı yapmak, bedelli yapmak olumsuzdur arkadaşlar. Neden? Çünkü şirket zaten kendi kendine krediyle ya da kendi kazançlarıyla, öz kaynaklarıyla yeni yatırım yapabilmesi lazımdı. İşletme sermayesini karşılayabilmesi lazımdı ya da borcunu ödeyebilmesi lazımdı. Ama her şey yolunda gitmemiş olabilir. Eğer bu savaşlara, afetlere, küresel krize denk gelirse bedelli sermaye yapmalarını bir nebze daha normal karşılayabiliriz. Ama durduk yere bedelli sermaye yapıyorsa, hatta şu an kasasında para olduğu halde bedelli sermaye arttırımı yapanlar var. Onlar S P K'dan döner mi dönmez mi bilmiyorum. Şirket ben bedelli sermaye arttırımı yapıyorum dediği zaman yapıyor anlamı taşımaz. Bunu bir de ne yapması lazım? S P K'nın onaylaması lazım. Bazen düzenleme yapmasını ister, bazen aynen onaylar arkadaşlar. Şirketlerin neden bedelli yaptığını anladık. Peki bedelli sermaye arttırımı olumlu mudur, olumsuz mudur? Olumlu olup olmamasının tamamen fon kullanım yeri raporuna bakmanız lazım arkadaşlar. İşletme sermayesinde kullanacaksa, borçta kullanacaksa zaten çok olumlu ben görmüyorum. Bir de şirketler arkadaşlar geçmiş yıllarına bakacaksınız. Sürekli bedellilerle bedellilerle gelmiş şirketler var. İşte Katmer gibi mesela aklıma ilk gelenlerden. Ee, İhlas grubu gibi, Cemaş gibi sürekli bedellilerle gelen şirketler var arkadaşlar. Bunlar da kronik olmuştur bu rahatsızlık. Bunlar bedelli yapmaya devam ederler. Böyle şirketlerden zaten uzak durmanız lazımdı. Eğer sizin şirketiniz bedelli yaptıysa ve bu videoyu izliyorsanız bedelliyi bilmeden şirkete yatırım yapmamalı, yapmamalıydınız zaten arkadaşlar. Yani bedelli sermaye arttırımının ne olduğunu ve hangi şartlarda ortaya çıkacağını bilmeden yapmamalıydınız. Peki hangi şirketler bedelli yapar? Genelde arkadaşlar bedelli yapan şirketlerin borçları yüksektir. Mesela bu örnekte vereceğim bu videoda Dardanel bedelli yaptı arkadaşlar. Dardanel'in bedelli yapmasının sebebi kısa vadeli borçları dönem varlıklarından fazlaydı. Bundan dolayı bedelli yaptı. Borçlarını ödeyebilmek için bedelli yaptı arkadaşlar.
Hangi şirketler bedelli yapar? Devam ediyorum. Halka açıklığı yüksek şirketler bedelli yaparlar arkadaşlar. Niye? Çünkü bedelliye daha çok halk katılıyordur. Halka açıklığı yüzde seksen ise patronun elinde yüzde yirmi pay imtiyazlı payla şirketi yönetiyorsa bir bedelli yapsa bedelli de talep ettiği paranın yüzde seksenini zaten kendisi vermeyecektir. Halk verecektir. Bu şirketler çok rahat bedelli yapabilirler. Ama şirketin halka açıklığı düşükse beş ise on ise on beş yirmi ise yüzde yetmiş beşi sahibinin elindeyse bu şirket yüzde üç yüz beş yüz bedelli yaparsa kendi cebinden çok para çıkacaktır. Bu şirket o kadar kolay kolay bedelli yapmaz arkadaşlar. Kimler bedelli yapar? Kar payı dağıtmayanlar bedelli yapar. Niye? Zaten vermeyi bilmiyor ki bu. Vermediği için, şimdiye kadar dağıtmadığı için, almayı bildiği için daha önce almıştı. Yine alır arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bedelli yapanlar bedelli yaparlar. Ama kar payı dağıtanlar, şirketini büyütenler bedelli yapıyorsa onun hemen gidip fon kullanım yeri raporuna bakacaksınız. Büyük ihtimal büyük yatırımların üstesinden gelebilmek için yatırım yapıyordur. Bir de arkadaşlar sahipliğine dikkat edeceksiniz. Kimler bedelli yapar? Sahipliği sıkıntılı olanlar, bu işi ahlak edinmiş olanlar. Yani ortada hiçbir şey yokken bedelli açıklayanlar, yatırımcıyı kaçırmak isteyenler, tahtacılık yapanlar, şirket patronlarının tahtacılık yapan şirketler genelde bedelli yaparlar. Her bedelli yapanlara bu suçları isnat ediyor muyum? Etmiyorum. Ama bedelli yapmak çok az bir kısmı olumludur. yüzde doksanı genellikle olumsuzdur ve hisse fiyatı da olumsuz fiyatlanır arkadaşlar. Ama şu var. Hissenin ödenmiş sermayesi düşük. Hisse fiyatı çok yüksekse, mesela yüz liraysa bunun bedelli yapması çok olumsuz değildir. Niye? Çünkü ödenmiş sermayesi zaten beş milyon on milyon. yüzde beş yüz bedelli yapsa ne olacak? beş lira para verirsin. yüz liralık hisseye beş lira para vermek normaldir arkadaşlar. Yani ödenmiş sermayesi küçük bir şirketin hisse fiyatı yüz lira iki yüz lira. Mesela şu an Ege'nin bir bedelli yapsa ne olacak? Zaten hissenin fiyatı on bin lirayı geçmiş. yüzde bin bedelli yapsa on lira versen ne olacak ki? Zaten yüzde sıfır virgül on artsa bile on liradan daha fazla artmış oluyor. Demek istediğim hisse fiyatı genelde küçük olanlar bedelli yaparlar. Hisse fiyatı bin liraya gitmiş bir şirketin bedelli yapması yatırımcıyı çok yormaz. Çünkü yüzde yüz bedelli yapsa bir lira para vereceksin. bin liralık hisseye bir lira para vermenin çok bir anormal yanı yok arkadaşlar. Onun için yatırım yaparken bir bütün olarak bakmak lazım. Nasıl telefon alırken bir bütün olarak bakıyorsunuz. Nasıl arsa alırken, altın alırken bir bütün olarak bakıyorsunuz. Yatırım işi de bir bütün olarak bakmayı icap eder. Ben bu şirketi alsam bedelli yapar mı, yapmaz mı, borcu nedir, karı nedir, gelecekte ne olur, büyüme yapıyor mu, yatırım yapıyor mu, bir bütün olarak değerlendirmeniz gerekiyor. Evet, çok uzatmadan bedelli sermayeyi arttırımına geçiyorum arkadaşlar.
Bir tane örnek var şimdi, örnek üzerinden gideceğiz. Bedelli sermaye arttırımı sonradan şirketin ödenmiş sermayesine para koymak demekti. Şimdi bir şirket olsun, ödenmiş sermayesi bir milyon. Şirketin hisse fiyatı on lira. O zaman piyasa değeri ne kadardır? Piyasa değeri on çarpı bir milyon, on milyondur piyasa değeri. Şirket bedelli açıkladı. Bedelli açıklayınca ne kadar açıkladı? yüzde yüz açıkladı. Şirketin yüzde yüz bedelli açıklaması ödenmiş sermayesinin yüzde kaçı kadar anlamına gelir. yüzde yüz bedelli açıkladıysa ödenmiş sermayesi bir milyondan iki milyona gelecek demektir arkadaşlar. iki milyona gelecek demektir. Eğer yüzde üç yüz açıkladıysa şirketin ödenmiş sermayesi dört milyona gelecek demektir. Neden? yüzde üç yüz artarsa üç milyon gelir. bir milyon da önceden vardı. dört milyon yeni ulaşacak sermayedir. Rüçhan hakkı kullanım oranı bir lira. Eğer primli bir şekilde rüçhan hakkı kullandırıyorsa genelde Türkiye'de bir liradır. iki lira da olabilirdi, üç lira da olabilir, beş lira da olabilirdi. Bu rüçhan hakkıyla ben yeni girecek parayı bununla çarpacaktım. Ama Türkiye'de genelde kafanız karışmasın bir lira olduğu için, yani yeni ulaşacak sermayeye ben ne kadar ekliyorsam şirketin ödenmiş sermayesi o kadar artacak demektir. Şimdi silim, kafanız karışmasın. Evet. Şirketin sermayesi bir milyondu. yüzde yüz bedelli yaptı. Yeni ulaşacak şirketin sermayesi iki milyon. Her bir sermayenin nominal her bir hisseye ben bir lira ödeyeceğimi bahsetmiş arkadaşlar. O zaman hisseye ne kadar koyacağım? bir lira para koyacağım. Şimdi devam ediyoruz. Hissenin fiyatını ben nasıl hesaplayacağım? bir milyon çarpı on. Bu önceki piyasa değeri. Artı bir milyon sermayesi vardı. Hisse on liraydı. Artı bir milyon çarpı bir. Niye? yüzde yüz bedelli yaptı. bir milyon daha para koyacağım. Ne kadardan? Tanesini bir liradan koyacağım. O zaman bir milyon çarpı bir. Bölü yeni bedelli yaptıktan sonra ulaşacak sermaye. Kaç, ne kadar ulaşacak? iki milyona ulaşacak. on milyon artı on milyon artı iki milyon bölü iki milyon. Yani şey on milyon artı bir milyon bölü iki. Hissenin yeni oluşacak hissenin fiyatı beş buçuk. Kısaca bir daha anlatıyorum. Şurası zaten P D demekti. Hissenin ödenmiş sermayesi çarpı hisse fiyatı artı bedelli miktarı. Yani ödenmiş sermayesi ne kadar artacak? bir milyon artacak. Bedelli, bedelli miktarı Çarpı rüçhan hakkı kullanım oranı. bir ise bir, değilse başka bir şey. Bölü yeni ulaşacak sermaye. Yani bedelli bittikten sonra şirketin sermayesi ne kadar olacak? Yeni ulaşacak sermaye bize bedelli sermaye arttırımı bittikten sonra bedellinin fiyatını verir. beş buçuk lira. Bedelli bittikten sonra beş buçuk lira. Peki hocam ben buna ne kadar para koyacağım? Elinizde kaç tane hisse var? yüz bin adet mi hisse var? O zaman bir liradan yüz bin lira koyacaksınız. yüz adet mi hisse var? bir liradan yüz adet yüz lira koyacaksınız. Peki bu benim para koymak istemiyorum bedellide. Bedelliye katılmak istemiyorum. Bedellide yapacağınız en büyük hata, şimdi bir daha söylüyorum. Bedellide yapacağınız en büyük hata bedelliye katılmamaktır. Ve bedelliye katılmasanız yüzde yüz kaybedersiniz. Neden? Çünkü siz o rüçhanları almamış olursunuz. Ek para da koymamış olursunuz. Bedelli arttırım oranı kadar paranızı kaybedersiniz. O para düşer oradan arkadaşlar. Bunu aracı kurumlar zaten muhakkak sizi ne yapar? Arar. Peki rüçhan hakkı kullanım fiyatını nasıl bulacağım? Sonradan oluşacak hisse fiyatından bir lira çıkartacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü her bir lota ben bir lira para veriyordum. Oluşacak rüçhan, rüçhan fiyatı dört buçuk lira. Eğer ben bedelliye katılmak istemiyorsam dört buçuk liradan satarsam dört buçuk artı beş buçuk on lira. Neydi? Bedelliden önce hissenin fiyatı on liraydı. Ama rüçhan tahtası, rüçhan pazarı ayrı bir pazar olduğundan bu fiyat düşebilir, artabilir. Siz bu rüçhan tahtasındaki fiyatla hissenin yeni oluşan fiyatını topladığınızda sizin hissedeki alış fiyatınızı veriyorsa rüçhanı satabilirsiniz. Bedelliye katılmayabilirsiniz. Burada bir zarar etmiş olmazsınız. Ama bunu dört liraya düştü. Bu da beş buçuk liraysa dokuz buçuk liradan olmuş olur. Siz elli kuruş daha kaybetmiş olursunuz hisse başına. Anlatabildim mi? Rüçhan fiyatıyla bunu topladığınızda hissenin önceki fiyatını vermesi gerekiyor. Eğer bedelliye katılmazsanız on adet katılmazsanız on adet hisseniz varken yüz T L toplam yatırım yapmıştınız. Katılmadınız bedelliye, para da koymak istedi, istemediniz. E, rüçhanı da satmadınız, bedelliye katılmadınız. on adet hisse almıştınız. on çarpı ondan yüz lira yatırım yapmıştınız. Ne olur? O on adet hissenin fiyatı beş buçuk liraya düştüğü için on adet hisse fiyatı değişmez. on çarpı beş buçuktan sizin paranız elli beş liraya düşer. kırk beş lirası gider. Bedellinin süresi bittikten sonra nereye ararsanız arayın o paranın yarısını geri getiremezsiniz. O dört buçuk lirayı geri getiremezsiniz. Onun için bedelli süresi içerisinde ya bedelliye katılacaksınız ya da rüçhanı satacaksınız. Devam ediyorum. Eğer bedelliye katılırsanız Diyelim bedelliye katıldınız, on adet hisseniz vardı. yüzde yüz arttırıyordu. Sermayesi iki katına çıktı. bir milyondan iki katına çıktığı için sizin hisse sayınızda ne olur? on adetten yirmi adete çıkar. on adetten yirmi adete çıkar. Tanesi beş buçuk liraydı arkadaşlar. bir lira verdiniz. bir lirayla yeni on adet hisse aldınız. Her birini bir lira verdiniz. Hisseleri aldınız. yirmi adet hisseniz olur. Bedelliden sonra işlem gören fiyatı beş buçuk lira, yüz on lira olmuş olur arkadaşlar yatırım yaptığınız. Bu on lira nereden geldi? Bedelliye katılım parasından geldi. on adet hisseniz vardı. Her birine bir lira verdiniz. on lira vermiş oldunuz. Toplam yüz on lira oldu arkadaşlar. Siz bunu maliyetinizi yüz on liraya çıkmış olarak görürsünüz. Bedellinin kötü bir yanı da, bedellinin olumsuz bir yanı da, diyelim siz bu şirketi aldınız. Şirkete yüzde yüz potansiyel biçtiniz. on milyon dediniz, aldınız. Bu şirket yirmi milyon olduğunda satacaktınız. Şirket bedeli yaptıktan sonra piyasa değeri artar. Piyasa değeri artar. Yeni piyasa değeri ne kadar olur? yirmi milyon çarpı beş buçuktan on bir milyon olur. Sizin hedef fiyatınız neydi? Piyasa değeriniz yirmi milyondu. on bir milyona, yani yüzde on bir zaten iskontosu gitmiş olur. Onun için bedelliler olumsuzdur. Amacımız bizim şirketin sermaye arttırımı yapmadan hisse fiyatını arttırmasıdır. Sermaye arttırımı yaparak hisse fiyatını arttırıyorsa iskontosu azalır arkadaşlar. Ama bu bedelliden giren para öz kaynağa girdiği için düzgün yatırım yapacaksa eğer şunu düşüneceksiniz. Ben bu şirkete bedelliye katıldım. Bana her bir hisse başına bir lira kar getirebilir mi, getiremez mi? Ben bir lira veriyorum. O da bana ne yapması lazım bu yıl sonunda? Her bir hisse başına bir lira kar vermesi lazım. Eğer veremeyeceğini düşünüyorsanız o zaman bedelliye katılmanız çok doğru olmaz. Ama genel itibariyle hisseyi almışsınız, bedelli ilan edilmiş, bedelli süreci başlamış, S P K onaylamış, bedelli süreci başlamış, oralara kadar geldiyseniz hissenin bölündükten sonra fiyatı bir liranın üzerindeyse bedelliye katılmak her zaman mantıklıdır. Oraya da geleceğim. Oraya da geleceğim. Önden söyledim. Sizin arka zihninizde, arka beyin tarafınızda ne olsun? Bir bunu düşünün. Rüçhanları satarsanız ne yapmamız lazım? Hisse fiyatından bir lirayı çıkartırsak onun aşağısında satmamamız lazım ki zarar etmeyelim. Şimdi yeni bedelli açıklamış Dardanel şirketine biraz daha yakından bakalım. Dardanel şirketi yüzde üç yüz ne yaptı? yüzde üç yüz, yüzde üç yüz bedelli açıkladı. Rüçhan hakkı kullandırma fiyatı ne kadar? bir lira. Yani ben elimdeki her bir hisseye yüzde üç yüz olduğu için üç hisseye üç tane daha yeni sermaye girecek.
dört tane olacak benim hissem. üç tanesini yeni alacağım. Tamam mı? Her bir bir tane lotum varsa dört lot olacak. üç tanesini yeni alacağım. Aldığım bir üç taneye de bir lira para vereceğim. üç lira daha para vereceğim anlamı taşır. Şirketin mevcut sermayesini beş yüz seksen altı milyon doksan dokuz bin iki yüz seksen üçten bir milyar yedi yüz elli sekiz milyon iki yüz doksan yedi bin sekiz yüz kırk dokuza çıkartma kararı almış. yüzde üç yüz. Yani yeni oluşacak sermayeyi nasıl bulacaksınız arkadaşlar? beş yüz seksen altı milyon çarpı üç, yani öden, yeni oluşacak sermayeyi nasıl bulacağız? Ödenmiş sermaye çarpı bedelli oranı yüzde üç artı ödenmiş sermaye. En son bunu tekrar gidip ödenmiş sermaye ile toplayacaksınız. Zaten burada aşağıda vermiş. Yeni ulaşacak sermaye, evet burada yazmış. Yeni oluşacak sermaye iki milyar üç yüz kırk dört milyon üç yüz doksan yedi bin. Yani Dardanel bu bedelliği başarıyla tamamladıktan sonra şirketin kasasına bir milyar yedi yüz elli sekiz milyon lira para koyacak. Ödenmiş sermayesi iki milyar üç yüz kırk dört milyon olacak. Tamam. Şimdi bakalım. Şimdi gelin detaylı bakalım. Hissenin bugün itibariyle, bugün itibariyle yani on altı Şubat iki bin yirmi beş itibariyle hissenin fiyatı ne kadar şu an? dört yetmiş dört. Mevcut sermayesi ne kadar? beş yüz seksen altı milyon doksan dokuz bin iki yüz seksen üç. Yeni şu anki piyasa değeri ne kadar? Bununla bunu çarparsam bana piyasa değerini verir. iki milyar yedi yüz yetmiş sekiz milyon yüz on. Rüçhan hakkı kullanım tutarı toplam şirket içerisine girecek para. Ne kadardan? bir liradan. bir çarpı bu. Tamam. Yeni ulaşacak sermaye ne kadar? beş yüz seksen altı milyon artı bir milyar yedi yüz elli sekiz nokta iki yedi yüz elli sekiz milyon iki yüz doksan yedi bin sekiz yüz kırk dokuz. Tamam. Şimdi ben bedelliden sonra ulaşacak fiyatı bulacağım. Şirketin piyasa değeri, şirketin piyasa değeri artı bedelliden girecek para bölü yeni ulaşacak sermaye. Yeni ulaşacak sermaye. Ne kadar? iki milyar. Bu neredeydi? Bunu nereden buluyordum? Bak burada hem yazıyor hem de şu formülden buluyorum. Tamam. Hem de şu formülden buluyorum arkadaşlar. Şu formülden buluyorum. Tamam. Yeni ulaşacak sermayeyi. Bölü yeni ulaşacak sermaye eşittir. Hisse, hissenin Bedelli yaptıktan sonra ulaşacağı fiyat bir lira doksan üç kuruş. bir liranın üzerinde mi? bir liranın üzerinde. Zaten yatırım yaptınız, buraya kadar geldiyseniz bir liranın üzerinde olduğunuz için bu bedelliye katılmak mantıklı. Niye? bir lira doksan üç kuruş olan şirketi siz daha önceden pay sahibi olduğunuz için bir liradan alacaksınız. Tamam. bir lira doksan üç kuruş olan şirketin şeyini, fiyatını siz bir liradan almış olacaksınız. Daha önceden ortak olduğunuz için.
Eğer bu bir liranın altında olsaydı katılmanız mantıksız olurdu. Niye? Ya bir liranın altındaki hisseyi ben niye bir liraya alayım? Mantık bu, anlaşıldı mı? bir liranın altındaki hisseyi ben niye bir lira, bir liraya alayım? Giderim rüçhanlardan alırım. Buna katılacağıma giderim rüçhanlardan alırım. Ama bu çok istisnai bir durum. Hissenin fiyatı bölündükten sonra bir liranın altına düşmesi çok çok istisnai bir durum. Onun için böyle çok karşılaşmazsınız. Peki rüçhan fiyatı ne kadar olmalı hocam? Rüçhan fiyatı bir lira doksan üç kuruştan bir lira çıkarttığınızda sıfır nokta doksan üç kuruş. Şimdi hocam o zaman ben gideyim niye bir liraya alayım ki? Rüçhan fiyatından hisse alsam olmaz mı? Arkadaşlar siz rüçhan pazarında aldığınız hisseyi hakkını almış olursunuz. Hisse almış olmazsınız. Yine siz diyelim ki hiç Dardanel ortağı değilsiniz. Dardanel bölündüğünü gördünüz, rüçhan pazarına baktınız sıfır lira doksan kuruştan satılıyor. bir liranın altından satılıyor. Ya buna herkes bir lira para veriyor. Ben doksan üç kuruştan alayım diyemezsiniz. Siz sıfır nokta doksan üçten rüçhan pazarından hisse alırsanız bunun üzerine bir lira yine vermek durumundasınız. Siz bedelliye katılım hakkını, rüçhan hakkını satın aldınız. Artı bir lira. Eğer rüçhan pazarından hisse almaya devam ederseniz artı bir lira. Bazen rüçhan pazarında anormal düşüşler olur. Arbitraj yapma derler buna. seksen kuruşa düşürse alın. Üstüne bir lira koyarsınız. bir doksan doksan üç kuruşa aldığınız hisseyi bir lira seksenden bu zaten hemen artı verir. Hemen alıp, yani rüçhan tahtası kapanmadan önce alıp satmaya bir lira vermezsiniz. Ama rüçhan tahtasından alıp, rüçhan pazarından alıp Dardanel nokta R'yi alıp eğer bedelli sermaye artırımı bitimine kadar bekleyecekseniz o zaman bir lira koymanız lazım her bir aldığınız hisseye. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bunu da söyledik. Şimdi aklınızda takılan bir nokta var mı? Bedelli ile ilgili aklınızda takılan bir nokta var mı? Genelde ne geliyor sorular? Genelde bedelliye katılayım mı? Bedelli sürecine kadar geldiyseniz bölünmüş fiyatı bir liranın üzerindeyse o hisseye katılmak daha mantıklı. Hocam bu işten zararsız nasıl çıkarım? Bedelliye muhakkak katılmanız lazım. Ya rüçhanı satarsınız ya da bedelliye katılırsınız. Rüçhanla hissenin yeni oluşan fiyatını topladığınızda hissenin bölünmüş, bölünmemiş fiyatını veriyorsa size bu işten zararsız çıkarsınız. Ama hisse tabi bedelli açıkladıktan sonra düşüşteki zararı demiyorum. Hissenin bedelli tahtası açılmadan önce, yani rüçhan pazarı açılmadan bir gün öncesinden bahsediyorum. Kesinlikle ne yapacaksınız? Bedelli oldu diye ya ben zaten bıktım borsadan, yeni para da koymuyorum, bedelli de onların olsun, rüçhanı da onların olsun demeyeceksiniz. Bu sizi daha fazla zarar eder. Buraya kadar geldiyseniz bundan sonrasını getireceksiniz. Ya rüçhanlarla beraber hem hisseyi satın hem rüçhanı satın çıkın ya da Rüçhanı satın, geri kalanını alın. Ya da rüçhanın tamamını satın. Tamam mı arkadaşlar? Yani tamamen e, hareketsiz kalmak külli zarar. Bedelli oranı kadar hisse fiyatınız düşer. Portföyünüz düşer ve zarar etmiş olursunuz. Başka ne söylemem gerekiyor? Hissenin fiyatı bir liranın altındaysa katılmak mantıklı değil. Ama bu çok istisnai bir durum, kafanız karışmasın diye çok ifade etmeyeceğim. Rüçhan fiyatı bir liranın altındaysa hocam almam mantıklı mı, kar eder miyim? Hayır, böyle bir mantık yok. Rüçhan fiyatı bir liranın altındaysa siz onu aldıktan sonra tekrar rüçhan fiyatını, yani bedelliye katılma parasını bir daha ödersiniz. Tamam arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine de aklınıza takılan bir şey varsa sorularda yorumlara yazabilirsiniz.